İşte 7 yıllık evli Pınar Gelin'in çeyizi. Gelinimizin çeyizinde el emeği parçalar oldukça fazla. Maraş işi bakır şekerlik, yazmanın kenarına dikilmeyi bekleyen serum oyası, bizleri zamanda yolculuğa çıkaran bakır bakraç, güğüm ve şekerlik, damat bohçası için hazırlanan nakışlı mendil, kış aylarının vazgeçilmezi yün patikler, hazır ve el emeği etamin seccadeler, el örgüsü marul lif ve gelinimizin isteme merasiminde kullandığı fincan takımı çeyizin kıymetlileri.
Benim kıdemli gelinim, 7 yıllık gelinim Pınar'ın çeyizinin başındayız. Hayatım, sen yöreselsin, çeyizin yöresel. Gururla sunulur mu?
Bence sunulur.
Sunulur. O zaman başlayalım. Şevval'cim seninle başlamak istiyorum. Beklediğin çeyizle karşılaştın mı hayatım?
Yani açıkçası kendi günümden sonra gördüğüm en güzel çeyiz diyebilirim. Dolu dolu ama içinde yine hazır parçalar görüyorum. Bir de bakır koymak istemiş arkadaşımız.
Güğüm.
Evet.
Ama bakır güğüm demek istedim.
Evet, evet, evet.
Aynen bakır. Bunları beğendim ama şu koyduğu bakır kahve fincanı şu sanırım lokumluk diye de geçiyor.
Hı hı.
Onların eski olduğunu düşünmüyorum. Yani hani çok bir yılı yok.
Bunları
Hani koymasını onları anlamsız buldum. Biraz çok gözüksün diye koydum.
evet, hayır, onu çok görünsün diye. Bu bardakları ben istememe gelen bütün misafirlere tek tek hediyelik yaptırmıştım. Gelen misafirlere hediyelik dağıtmıştım ve herkesin ismini şuraya yazdırmıştım.
Hı.
Ondan dolayı bu iki tanesi de
Aa,
Hı hı.
eşimle bana kaldı. O yüzden burada göstermek istedim.
Hı hı.
seninkisinde ömürlüyüm yazıyor.
Güzel, evet.
O da Pınar Servi. O denk gelmiş Ezgi Hanım, böyle bıraktık. Kaldı biz.
Hatıra saklıyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
Peki Zeynep'in söylediği gibi oradaki şekerlik çeyizinden kalma mı?
O bana hediye geldi ama Maraş'tan el oyması olarak geldi.
Hı hı.
O yüzden onu da oraya eklemek istedim.
Yo, çok güzel ama hani dediğim gibi birazcık bakırlar daha eskiden kalmışları genelde koyuluyor ya, o dikkatimi çektiği için söyledim.
Evet, ben güzel bir şark köşesi hazırlamak istiyorum.
Evet.
Bunlar onların parçaları.
Hı hı. Pınar'ın çeyizini açıkçası beğendim. Hafta boyunca kendi çeyizim hariç gördüğüm en dolu çeyizdi diyebilirim. Bir de Ezgi Hanım şu masa örtüsü çok günlük ve hepimizin çeyizinde olan bir parça.
Aç.
Bunu koymasını anlamsız buldum.
Bu dertsiz mi bu?
Onu hemen anlatayım mı? Hatırlar mısınız?
Anlat.
Ben size dedim ki 300 TL'ye almıştım. Ben de size dediniz ki görmek istiyorum. Bu o masa.
Ha, o yüzden.
Ha güzel.
O yüzden evet.
Evet, ben onun için.
O yüzden tamam.
Unutmamış.
Evet.
Helal olsun. 300 lira mı aldın bunu?
Evet, evet, çok yeni.
Yeni. Çok iyi almışsınız.
Çok iyi, evet.
Rengi de çok güzel.
Ben bunu sizin için çıkardım. Bu çok yeniydi. Yani yeni geldi hatta.
300 liraya bir de içerisinde servisi var.
Her şey var.
Evet. Harika. Bu nedir? Ailemin ilk damadı. Sen benim yaradandan ötürü yaradılanı sevişim.
Bunu
Bir adım gelene 10 adım gidişimsin. Ve herkesi olduğu gibi kabul edenim.
olduğu gibi.
Sen benim bugünüme şükür ve yarınıma dua edişim.
Azla yetinişim. Çok göz.
Çoğa göz dikmeyişimsin. Dünüme, bugünüme, ömrüme hoş geldin yarim. Vay be.
O benim eşime yaptığım tuzlu kahve seti.
Bazıları harflerinde kayıplar var. Bunu da saklıyorsun.
Evet.
Çok güzel bir parça değil mi?
Bu çok güzel. Evet.
Evet, bunu kullanıyorum.
Ve sanki şurada supla mı görüyorum ben?
Ha, kullandıklarım var değil mi? O çok önemli.
Ha, ben hepsini kullanıyorum. O da önlük.
Bu önlük mü?
Hı hı.
Ay Allah aşkına süs
Mutfak önlüğü.
Güzel.
önlüğünü. Önlük niye yapılır? Şöyle elimizi silelim falan diye. Bu bayağı böyle tam yeni gelin işi.
Evet.
Dün Büşra'cığım sende de vardı.
Evet, bende de vardı.
Bende de
Yakıştın
Güzel oluyor.
vardı.
öyle bak.
<laughs> Evet, teşekkür ederim. Şu da var.
Şuradaki seccade.
Ben şunu da göstermek istiyorum.
Ne yazıyor orada? Maviş.
Maviş serveti için mutfakta.
Maviş kim sen?
Evet, annem öyle derdi. Bunu annem yaptı bana.
Canım bakın. Bunu da takmak isterdim seninkinde olduğu gibi ama kafası dar.
Evet.
Bir de Ezgi Hanım, ben bunu çok beğendim açıkçası.
Ne işi bu?
Bu yalancı Maraş olarak geçiyor.
Çok güzel.
Gel.
Orada da takımım yalancı Maraş.
Kafanda daha net görülür. Aa, zaten Kahramanmaraşlıların bir el işi vardır.
Çok güzel.
Selam olsun tüm Kahramanmaraş'a. Gelinlerimiz çağırın geleyim Kahramanmaraş'a. Gerçekten müthiştir onların çeyizleri de. Adıyamanlı gelinim. Başka dikkatinizi çeken?
O da yalancı Maraş işi, sofra takımı o.
Maraşlılar dedim size ben.
Aa, çok güzel.
Güzel.
Sofra takımı var. Kullanıyor musun bunu?
Evet, ben bütün çeyizimi kullanıyorum. Hatta şunu da göstermek istiyorum. Bunu annem yaptı. Bunu makineye atarken cırtlı yaptı. Bu şekilde
Aa,
Ne bu?
tutuyor.
onun
Banyo paspası
Evet.
havlusu mu var?
gibi mi?
Kırmızı mı?
Anneye bak.
Bak. Değil mi?
Anne çok becerikli. İsmi neydi?
Selvi.
Aha.
Selvi Hanımcığım, elinize kolunuza sağlık hayatım. Ne becerikli hatunsunuz vallahi. Kızına özenmiş yapmış.
Aa, bak.
Siz kaç kız kardeşsiniz?
Evet. İki kız kardeşiz. Bakın böyle açılıyor. Makineye
Bak fikir
Yıkanması için değil mi?
atarken.
olsun.
Sonra geri takılıyoruz.
Yani kullanışlı olması da çok önemli çünkü. Bunu kullanmışsın gibi de durmuyor.
Kopmuyor en azından.
Kullandın mı?
Kullanıldı. Bunun takımı da var.
Burada.
Sepet takımı.
Bu var.
Sepet takımı. Ha, bu da havlusu.
Hı hı. Evet.
Çok güzel bence.
Çok güzel. Çok kullanışlı.
Çok şık. Bakın bu ne, seccade mi?
Onu ben yaptım. O benim ilk el işim.
Aa yap. Bak şimdi kendin yaptıysan mevzu değişiyor.
Aa.
Çok kıymet veriyorum gerçekten.
Bunun bohçası da var.
Gelinlerin kendi için hazırlamış olduğu çeyizler. Seccadenin güzelliği. Nesi de var dedim.
Bohçası da var ama şu an nerededir bilemiyorum.
Şu ne? Şu kahverengi takımı aç hayatım.
Bu da bohça takımı. Bu şey Kur'anlık.
Aa.
Bu da seccadesi.
Aa, çok güzel.
Şöyle bakar mısınız?
Hepsi emek.
Detay gösterelim. Musa'cığım çek. Dur bozma. Heh. Bu da seccadesi takım.
Ama bu el örgüsü değil. Üstüne dikme sanırım.
Evet, bu dikildi.
Evet.
Ya bunları senin çocuklar giydi mi?
Evet, bunu giydi.
Ya bu zıbınlık Allah'ım çok tatlı.
Şurada da etek var. Alabilir miyim dış ses?
Hop.
Bunu da sevgili kayınvalidem kızıma yapmıştı.
Ay çok güzel.
Tiril tiril fotoğrafı var mı bununla?
Evet var.
Değil mi yani o kadar uğraşmış torununa. Çok güzel.
Bence
Yazmalar var yine. Burada patikler vardı.
şurada.
Lifler çok güzel. Böyle biraz karıştırıyoruz ama düzeltiriz
Baksanıza.
Tabii ki, tabii ki.
hayatım bunları.
Pınar, bunu kim yaptı?
Bakın.
Bu çok şıkmış.
Aa,
O da mevlüt seti.
Aa evet.
ah bir dakika ver, bayılıyorum bunlara ben.
Bu da çok.
Çok şıkmış.
En çok kullanılanlar.
Farklı.
Evet.
Yani çekmecenizde hazırda bulunması gerekenler. Bir sünnete mi gittiniz, düğüne mi gittiniz, mukabele mi var, Ramazan ayında mısınız, okuma mı var?
Bunu çok sevmedim. Takımı. Ha.
Hakikaten çok şık, şöyle durayım.
Evet, çok güzel.
Ama sevdim.
Çok güzel oldu.
Vallahi bayıldım çeyizine.
Kıyafetinize de çok uydu Ezgi Hanım.
Canım.
Pınar Gelin de bütün hafta boyunca çeyizinde iddialıydı. Bugün iddialı olduğunu bize yeterince gösterdi.
Nasıl çeyiz hayatım?
Ya çeyiz güzel, beğendim. Birkaç parça oldu ama ve 7 yıldan ya da çok tarzın oldu. O şey değil açıkçası.
Herkesin tarzı farklı ama kullanıyorum diyor.
Evet.
Tabii ben kullanıyorum.
Şey yani çeyiz gayet yeterli.
Çünkü bir de 7 yıllık gelin olduğunu göz önünde bulundurulunca.
Beğendiğim parçalar da var.
Yo, çeyizi güzel, ben de beğendim.
Gel yanıma gel yeşillim. Hiç konuşamadı. Şöyle bir çokça konuş lütfen. Nasıl buldun çeyizi?
Yani ben kendi çeyizimle bile kıyaslayamam.
Kızlar bunu çok seveceksiniz.
Yanından bile geçemez. Çok güzel bir çeyizi var ve hepsini de kullanıyor.
Evet, ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Bu çok değerli bir şey bence. Hiç
Kendi yaptıkları da var.
Ama çok geniş.
Aynen sandığın altında yani atmamış en azından.
Değil mi? Çok büyük bayağı.
Hepsini kullanması çok değerli. Ben çok beğendim çeyizi.
Kullanıldığı da belli oluyor.
Ama güzelmiş.
Bazıları sanki kullanılmamış gibi duruyor mu?
Evet.
Bazı seccadelerde duruyor. Sence nasıl çeyiz?
Ya ben önce şunu sormak istiyorum. Bunlar ne?
Bunlar ben herkesin bohçasına böyle mendiller hazırladım. Bunu da veda etmeden önce anneme hazırladım.
Bunda ne yazıyor? Kördüğüm gibi.
Bunu Efendimiz Hazreti Hatice'ye söylermiş. Onun için yaptırmıştım.
Kördüğüm gibi.
Evet. Bunu da evlenmeden önce anneme hatıra kalsın.
Öğrenmiş olduk.
Ona bir bohça hazırlamıştım.
Önce okuyorum, sonra size gösteriyorum.
Bence kayınvaliden.
En değerli varlığını büyütüp bana yer eden annem. İyi ki varsın.
Hı?
Gelin kızım Pınar. Ay duygulandım.
Bunu kayınvalideme yapmış oldum.
<laughs> Duygulandım.
Çok güzel. Çok güzel. Ben çok
Ya. Mürvetini görmek tabii ki her anne baba kızını istiyor böyle geliniyle, duayla, bohçasıyla evden çıksın istiyor. Allah'ım herkese de nasip etsin inşallah. Çeyizini gördük Pınar'cığım. Yemek masasıyla devam edelim mi?
Edelim Ezgi Hanım.
Bugün çok gelenekselsin, kıyafetin, çeyizin. O zaman Adıyaman lezzetleri var mı o sofrada?
Hepsi Adıyaman.
Merak ediyorum doğrusu. Senin hazırladığın lezzetler var mı?
Evet var.
Hadi gidelim, çok beklemeyelim.
Gidelim.
Buyurun hanımlar. Hadi gelinler, gidiyoruz.
Çeyizi bana uymuyordu açıkçası. Yani çok bunu beğendim, şunu beğendim, parçalar var diyemeyeceğim. Ama 7 yıllık bir geline göre gayet yeterliydi.